Selamlar arkadaşlar. Bir önceki videoda noway for you ile birlikte karşı karşıya oynamıştık. noway for you bilmeyenler için bayağı ünlü bir yayıncı. Twitch'te altı yüz k falan takipçisi var böyle. Şu anda takımımızda oynuyor. Bu sefer Yasuo aldı. Diana Yasuo yaparız noway for you ile. Hesaptaki ilk Yasuo maçı olduğu için uyarmak istedim başta. Çünkü Diana R bastığında Yasuo kısa zamanda R basması lazım. Ona tepki vermek zordur Yasuo'da. O da karşılık olarak sadece otuz yaşındayım, doksan yaşında değil diye tatlı güzel bir tepki verdi.
Embrace the night.
İlk kan olacağı için kesip ölseydim sıkıntı yoktu. Ama buradaki hatamız neydi biliyor musunuz? Golemlere smite atmamak. Yani Lilia'nın da buraya doğru petlediğini biliyorduk ve bu savaşı aslında kazanabileceğimizi düşündüm. Çünkü Nilah'ın üç level'in güçlü olduğunu düşünüyordum. O konuda yanılmışız. Ya da bizim çocuk çok geç oynamaya çalıştı. Eğer ki goleme smite atsaydım buraya daha hızlı gelecektim ve daha fazla süremiz olacaktı. Karşı ormancı toptan başlamıştı. Yani buraya gank atabilir. Buraya totem atarak bu adamı coverlamış oluyoruz. Darius agresif oynasaydı da olay yerine yakındık. Birçok kişi hadi boş zamanımı gank atarak değerlendireyim diyebilir ama şunu hatırlaman lazım. Lilia da bota doğru petliyor. Şu anda Gromp'undan buraya doğru ilerliyordu muhtemelen. Ben buraya gank attığım zaman beş saniye içerisinde karşı botu kesemiyorsam Lilia yetişecek ve kaybedeceğiz burayı. Karşı ormancı ejder aldı. Bu durumda yukarıdaki kamplarını alıp alt level olmak ve Lilia'yı killemeye çalışmak orada yakalayıp çok mantıklıdır. Ama tapta bir takas oldu. Darius'un canı az. Ve yöne de yukarıya gank atmamı bayağı bir istedi. O yüzden tapa doğru gank attık. Bu yanlış bir şeydir. Çünkü öncesinde karşı ormanda dediklerimi yapıp sonrasında yine hareketlenebilirsin Darius'a. Yöneden büyük bir hata. Hortumunu benim geliş zamanıma göre ayarlaması gerekiyordu.
They would not break the light.
Red almadık, kamp atmadık. Bunun sebebi az önce Yasuo karşı A D carry'i kesti. Aşağıda bir boşluk var şu anda. Bard'la birlikte karşı ormana girmek şu anda bayağı bir mantıklı. Lilia'ya baskın atmak. Plan olarak çok iyiydi ama böyle yerlerde böyle bir plan yapıyorsan Fog'u iyi kullanmak lazım. Bizim Hako kendini erkenden gösterdi. Bu sebeple Lilia görüp kaçtı yani. Onun yerine duvar kenarından kendini göstermeden atıyorum benimle birlikte ortak bir şeyde hareket edilseydi Bard'dan direkt gelecek hani bir Q ile birlikte direkt Lilia'yı killleyebilirdik burada. Hem mavi alıp hem de Lilia'yı killemiş olacağımız için direkt oyunu bitecekti aslında.
They could not break me. Dusk approach.
Base'den ayrıldıktan sonra ilk tıkladığımız yer karşı orman. Çünkü Lilia'nın hiçbir kaynağı kalmadı. Ultisi yok, sıçrası yok. Yakalandığında direkt ölecek potansiyele sahip ve ben Nashor'un dişini tamamladım. Bard'ın da boş zamanı var.
My eyes are open.
Şu anda bir üstünlük ele geçirdik. Bunu da karşı ormanda kamp alarak değerlendireceğiz.
This is necessary.
Darius'la en kolay kapışabilen şampiyonlardan bir tanesidir Diana. Darius'un Q yeteneğini E ile dodge'layabilirsin. Ve çekme yeteneğini de predictleyebilirsen eğer yine E yeteneğiyle dodge'layabilirsin. Bu yüzden Diana Darius'la çok kolay kapışabiliyor. Şu an Lilia'yı görmeme rağmen yerini nasıl biliyorum da takım arkadaşıma info veriyorum. Bunun okuması şu şekilde. Az önce karşı ormanın içerisinde Darius'la kapıştım ve sonrasında Void'leri aldım. Bunun tüm bilgileri karşıda var. Ters tarafta olduğum için Lilia'nın yapabileceği en mantıklı hamle bu kadar fazla zaman sonrasında kendi ormanıma girip kamp alması.
Killing spree. The moon also gives. Triple kill. I speak only truth. An enemy has been slain.
Şu an plaka almak bayağı bir mantıklı dursa da az önce Lilia'yı kestik ve kaynağı yok Lilia'nın. Karşı ormandan kaynak almak da zaten plaka parasıyla eşdeğer. Hem de Lilia'dan kaynak çalmış oluyorum. O yüzden bu yönelim daha iyi.
Destroyed. Dusk approaches. Shut down. The truth. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ufak bir duyurum var. Bedavadan bin altı yüz yetmiş beş R P kazanmak istiyorsanız şu şekilde bir yol var. Bildiğiniz üzere oyun reklamları alıyorum. Bu reklamlarda beni destekleyenlere R P ya da eşdeğer bir şey alıyoruz. İlgilenenler Instagram'da benimle iletişime geçsin.
An enemy has been slain.
Has been slain. Embrace the night. Godlike. I speak only. An enemy heard. Back off. Better duck. Legendary. An enemy has Your team. Your team has destroyed a turret. Legendary. Your team has destroyed a turret. Your team. Legendary. Double kill. Follow no fault. Legendary. Also rises. Double kill. Your team has Your team has destroyed a turret. Your Legendary. Your team has destroyed a turret. Legendary. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Double kill.
Artık burada maçın sonuna geliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizlerden ricam bir yorum bırakmanız olacak. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.